Organik Madencilik, Karakoç Madeninden çıkardığı vermikülitleri 6 farklı boyutta hizmete sunmaktadır. Vermikülit boyları sırasıyla premium, coarse, medium, fine, superfine ve micron şeklindedir. Premium boy vermikülitler 11 mm üzerindeki, coarse boy vermikülitler 5 mm üzerindeki ham vermikülitin genleştirilmesi, elenmesi ve paketlenmesiyle üretilmektedir. Premium ve coarse boy vermikülit özellikle elektrik motorlarında elektrik aksamını koruma, çatı izolasyonları, inşaat sektöründe yalıtım ve izolasyon malzemesi olarak dolgu tip yangın panelleri imalatında kullanılmaktadır. Bunun yanı sıra tarım sektöründe orkide yetiştiriciliğinde toprağı havalandırmak, bitkiyi beslemek ve köklenmesini sağlamak için kullanılmaktadır. Medium boy vermikülitler 5 mm'den küçük 2 mm'den büyük, Fine boy vermikülitler 2 mm'den küçük 1 mm'den büyük ham vermikülitin genleştirilmesi, elenmesi ve paketlenmesiyle üretilmektedir. Medium ve fine boy vermikülitler tarım sektöründe, fide yetiştiriciliğinde kullanılmaktadır. Sera ve tarlalarda toprağı havalandırmak, bitkiyi beslemek, bitkinin köklendirilmesini sağlamak amacıyla kullanılmaktadır. Superfine boy vermikülitler 1 mm'den küçük 0.5 mm'den büyük, mikron boy vermikülit 700 mikrondan küçük 300 mikrondan büyük ham vermikülitin genleştirilmesi, elenmesi ve paketlenmesiyle üretilmektedir. Superfine ve mikron boy vermikülit yanmaz kumaş, yanmaz boya, yanmaz paneller ve yangına dayanıklı ürünlerin üretilmesinde kullanılmaktadır.